A K T S Avrupa Transfer Kredi Sistemi öğrencilerimizin eğitim öğretim programlarında yer alan her bir ders için harcayacakları toplam iş yükünü kapsar. Üniversitemizde bir A K T S'nin karşılığı bir ders kapsamında harcayacağınız yirmi beş saat iş yüküne denk gelir. Gelin birlikte örnek bir ders üzerinden A K T S kredisinin nasıl hesaplandığını inceleyelim. Derse ait iş yüklerine baktığımızda ilk olarak iki tane bir saat süren ara sınavın olduğunu görüyoruz. Her bir ara sınava hazırlık için altı saat iş yükü harcamanız öngörülmüştür. Ders iki saatlik bir ders olduğundan on dört hafta boyunca yirmi sekiz saatlik derse katılım iş yükünüz bulunmaktadır. Ders kapsamında yaklaşık on saatlik iş yüküne karşılık gelen bir de ödev planlanmıştır. Gördüğünüz gibi ders kapsamında gerçekleştirilen etkinlik ve karşılık gelen iş yükü çarpımlarının toplamı doksan beş saat olarak hesaplanmıştır. Bu toplam doksan beş saati bir A K T S'ye karşılık gelen yirmi beş saat iş yükünüze bölündüğünde çıkan sonuç bir dersimizin dört A K T S kredilik ders olduğunu bizlere gösterir. A K T S hesaplaması ders etkinliklerinize ve iş yükünüze göre farklılık gösterebilir.